Selamünaleyküm arkadaşlar. 24 Eylül 2022 ara ara bakıma geldik. Bayağıdır gelemiyorduk. Bakalım bu bölmemiz yumurta atmış mı? Yoksa annesi hala az mı yumurta atıyor? Bunun stoğu iyiydi. Aynı zamanda biraz varovası vardı bunun. Kanyolarımızdan bölme almıştık bunu arkadaşlar. 4 çıtalık, bakalım kapalıya geçmiş mi? Yoksa bıraktığımız gibi duruyor mu arkadaşlar? Hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar besleme ve varova kontrolü artı daraltma yapacağız. <coughs> Kovanlarımızı bu ayda fazla da açmamak lazım ama işte anne kayıpları genelde bu aylarda oluyor. Onun için mecburen arkadaşlar maalesef bu arımıza kekine küçük küçük karıncalar geliyor. Buna formik vermiştik arkadaşlar. Gayet durumu güzel görünüyor ama sanki biraz nüfus azalmış gibi. Evet. Kuştayı sonradan vermiştik arkadaşlar. Örmeye başlamışlar. Evet, üzerlerinde tek tük varova görüyorum. Formik kabımızı da şöyle kenara koyuyoruz arkadaşlar. Zaten buna bakmıştık.
Evet arkadaşlar. Bu arının stoğu güzel ama polen sorunu var. Evet, polen de taşımış maşallah. Yavru. Evet. Annemiz maşallah günlüğü çoğaltmış. Demek ki çiftleşmiş arkadaşlar. Polen de getirmiş arımız maşallah, tarlacı olmuş ama biraz varovası var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gölgeye düşüyor ama şuralarda kapalı yavrular var. Polen atmış biraz. Gayet güzel. Bu arılar yeni tarlacı olduğu için fazla poleni yok. Ama evet. Annemiz buralara da günlük atmış arkadaşlar. Şöyle komple günlük. Evet, bu tarafa da günlük doldurmuş. Arılarımızın bacaklarında polen de var arkadaşlar. Evet. Larvalaşmış. Etrafında günlükler var. Bu arı Eylül ayında çiftleşti arkadaşlar. Bu kanyolarımızın bölmesi. Evet. Bu taraflara da hep polen doldurmuş arkadaşlar. Maşallah. Eylül ayında annemiz çiftleşmiş arkadaşlar. Süper sudur yapmış. Maşallah. Yavruyu da basmış. Biz bunu yanlışlıkla üst kata almıştık ama gayet de güzel olmuş. Evet. Bu çıtamızı kabarmış vermiştim. Örüyorlar arkadaşlar hala. Evet. Annelerimiz de burada. Çok küçük görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar. Şurada. Görülüyor mu bilmiyorum kameradan. Şöyle.
Evet. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi anne. Küçük bir anne. Karniyol. Buralara henüz günlük atmamış annemiz. Ama atacaktır. Bunu bir çıta daha daraltabiliriz ama henüz tam soğuklar başlamadığı için. Evet. Burada günlük yok ama maşallah çıta yere değiyor herhalde arkadaşlar. Evet, maalesef yere değiyor. Aslında bu araya sarmak lazım ama kekini koyuyoruz arkadaşlar. Bunun stok durumu güzel. Buna sadece az şerbet koyacağım. Şu formik kabımızı da koyalım. Yarım da kek vereceğim arkadaşlar buna. Keki var ama yine de parça daha verelim. Bu durumunu kurtarmış arkadaşlar. Günlük de atmış. Larvalar da var. Kendine 2, 4, 5 çıta olarak, 4 çıta olarak stok yapacaktır.
Evet arkadaşlar. Bunun genel durumu böyle bu şekilde. Gayet de güzel gözüküyor. Şimdi iki tane daha kovana bakacağız. Onların birine anne vermiştim. Birinin de annesini görememiştim. Bakalım anneyi kabul etmişler mi? Kesmişler mi? Diğerinin annesi var mı yok mu? Hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere.